Saat gecenin üçü. Az önce bir arkadaş aradı. Adil Şan Emmoğlu yeni Suriye hükümet kabinesi açıklandı ama maalesef bir tane Türkmen yer almadı dedi. Hani sen geçen gün bir video paylaşmıştın. İşte konuya Türkiye el attı. Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan bir, en az bir tane Türkmen bakan olacak demiştin dedi. Evet, öyle bir video yaptım. Haber sitelerine düştü. Ben de haberi teyit ettim. Doğrudur dediler. Ve ben de böyle bir video yaptım. Umutlandım. Böyle bir video yaptım. Ee, arayan arkadaş Türkiye'ye yüklemeye çalıştı. Suçu yani Türkiye el atmadı. Türkiye bizim arkamıza durmadı dedi. Hayır. Suç bizim suçumuz. Suç bizim beceriksiz siyasilerimizin. Geçen gün dediğimde zorlarına gitmişti. Artık benim e, zorunuza da gitse umurumda değil. İsim de veririm. Hepiniz birbirinizden beceriksizsiniz. Eğer siyaset yapabilseydiniz, siyaset öğrenebilseydiniz on üç sene size bu devlet ne, ne vermedi? Her türlü imkanı verdi size. Ofisler açtı, maaşlar verdi. Sizlere e, her türlü e, Türkiye'nin içinde imkan verdi ki siyaset öğrenin diye. Gelecek e, çakallar sofrasında siz de kurt gibi siyaset güdün diye size imkan verdi ama siz bunu beceremediniz. Birbirinizi karalamaktan, birbirinize çamur atmaktan, birbirinizi e, o koltuktan düşürmek için uğraştınız. Başka da bir şey yapamadınız. Bu vebali nasıl altından kalkacaksınız? on üç sene bu devrimde en çok şehit veren, e, evleri bombalanan, köyleri bombalanan benim Türkmenim oldu. En çok eziyet gören millet biz olduk ama gelinen nokta. Bir tane bizim bakanlık yeri vermediler. Hele daha muhtarlık verirlerse bize. Bu sizin beceriksizliğin yüzünüze bizim bu Türkmen köylerinde daha bize muhtarlık verirler mi bilmiyorum. Yani burada hata bizim siyasilerimizde. İsim de vereyim artık. Hiç ne de umurumda değilsiniz. Zerre kadar umurumda değilsiniz. Vecih Cuması da, İsmet Bozoğlan'ı da, Feysal Öztürk'ü de, Abdurrahman Mustafa'sı da, e, daha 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 da hepsi. Hepsi, hepsi siyaset yapabilselerdi, siyaseti öğrenebilselerdi bugün bu durum olmazdı. Gitmişler oraya oturmuşlar. Ya işte yerimizi aldık, e, yeni kabine açıklanacak yer aldık. Orada şakşaka gitmişler bazı isimler. Orada o şakşak yapacağınıza o koltukta yer alacaktınız. Orada o Türkmenin hakkını savunur bir bakan olacaktınız. Eğer iyi bir siyaset yapabilseydiniz, iyi bir siyaset öğrense, öğrenebilseydiniz, birbirinizi karalamaktan, birbirinize çamur atmaktan, o koltuktan birbirinizi düşürmemek için, e, düşürmek için uğraşmaktansa adam akıllı birlik olsaydınız baktı. Evet, Türkiye'de baktı. Bunlardan bir cacık olmaz dedi. Bunlardan bir cacık olmaz dedi. Belki de konuya sizin isminizi vermedi. Belki de hiç konuya müdahil bile olmadı. Niye? Çünkü baktı ki sizde o, o cevher yoktur. Bu vebali nasıl ödeyeceksiniz? En çok savaş, en çok savaşan, en çok şehit veren, en çok köyü, evi bombalanan millet biz olduk. Ama gelinen nokta bir tane bakanlık bile verilmedi. Eğer daha hele bize daha köylerimizde muhtarlık verilirse, daha bize köylerimizde muhtarlık verilirse, ben size Allah'a havale ediyorum.
Başka da bir şey demiyorum. Yiyin birbirinizi. Bu saatten sonra yeseniz de artık umurumda değil. Gelinen nokta ortada. Hiç bundan sonra bana hiçbir Allah'ın kulu Suriye Türkmen siyaseti için laf etmesin. Etmesin çünkü beceremedik.